Herkese merhaba arkadaşlar. Bir soğutucudan bahsetmek istedim. Hemen e, bahsetmememin sebebi de e, hem görsel olarak çok güzel buldum hem de fiyat olarak uygun derken e, sizlere de bir hafiften göstereyim dedim. Belki e, soğutucu, işlemci soğutucusu arayan arkadaşlar için bir fikir olabilir diye düşündüm. E, Rampage'in CoolBlade. Hani e, soğutma tarzında daha hiç denemedim. Bilmiyorum, bu ürün de galiba yeni çıkmış mı? Onu da tam şey yapamadım. Yani ararken buldum bunu ama şimdi şöyle e, hemen bahsedeyim. Hemen hemen tüm e, L G A yedi yüz yetmiş beş ve L G A on bir beş, yani e, on bir elli olsun, on bir elli bir olsun, tüm hemen i yedi, i beş, i üç şeylerine uygun arkadaşlar. Çok fazla kapsamlı yani e, şey olarak, soket açısından. Haricinde a-, aynen e, A M D soketlerin de e, I M dörde kadar hemen hemen hepsini e, e, F M bir de dahil, I M iki, I M iki artı, I M üç soketleri de e, şey yapıyor. Phenom altmış dört, Athlon X iki, R beş, R yedi, R üç onları destekleyen bir model arkadaşlar. Haricinde e, Fanspeed iki bin yüz R P M diyor. Gayet e, şey uygun bence ses olarak, şey olarak. Onun haricinde ömrü üç bin şey otuz bin saat diyor. Yani hiç şey yapmadan kullanırsanız, nasıl diyeyim, yedi yirmi dört bilgisayarı e, açık bırakırsanız üç buçuk yıl ömrü var diyor. E, yani hiç kapatmadan da şey yapılmayacağına göre hemen hemen yani aldığınızda sizi çok rahatlıkla bir altı yedi yıl götürebilecek bir ömüre sahip olduğu söyle-, söylüyor burada kutunun üstünde. Belki daha fazla, yani günde dört beş saat bilgisayar oynuyorsanız on yılı bile bulabilir. Ee, şey yapabilir arkadaşlar. Hemen de şeyine bakalım. Şöyle göstereyim. Bir de takınca da göstereceğim. Zaten ledli olması çok güzel. Ve ayrıyetten tasarımını çok iyi yapmışlar. Yani görsellikte böyle önem veren arkadaşlar için iyi olabileceğini düşündüğüm bir fan. C P U fanı. İçinde tabi aletler olarak bildiğimiz aletler. Hem Intel'lerin takılması için hem de şey için ayrıyetten bir tane de termal macun koymuşlar paket içinde. O da güzel bir şey. Evet arkadaşlar, başka onun haricinde bir garanti belgesi çıkmış. iki yıl garanti diyor. Zaten iki yıl olur. Böyle şeylerin zaten alacağınız yerden de faturası geldiğinde genelde bu tarz şeylerin ömrü iki yıl olur. Fanlar da kolay kolay, e, bozulmaz ömrünü doldurmadan, doldurmadığı sürece, öyle diyeyim. Evet bakalım, e, devamını da şey yapınca son bir görüntü taktıktan sonra bir görüntü de atacağım arkadaşlar. Ürünü şöyle biraz daha yakından gösterecek olursak Çok iyi bir tasarım belirlemişler bence. Tabii soğutması çok yüksek değildir bunun. Yani bir F X işlemciler için ee, çok fazlasıyla tavsiye etmeyebilirim. Onların çünkü değerleri çok yüksek oluyor biliyorsunuz. Ee, bu daha çok en fazla ne diyeyim e, T T P diye bir değer olacak arkadaşlar. Şeyde işlemcinin e, baktığınızda özelliklerini o altmış beş ve e, seksen beş, ne bileyim en fazla doksan beşi bile kaldıracağını zannetmiyorum ama tabi dediğim gibi e, görsellik arayan arkadaşlar için güzel olacaktır ve artık yeni çıkan işlemciler de genelde çok yüksek değerlere sahip değil. Yani genelde server işlemcileri çok yüksek ısı değerlerine sahip. Bunlar da hemen hemen masaüstü bilgisayarların tüm işlemcileri halledecektir gözüyle bakıyorum. Dediğim gibi bir takayım, ondan sonra bir de takılmış halini görüntü olarak atacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, taktık en sonunda, son hali bu. Ee, gerçekten de güzel ve çok modlu, kendi kendine modunu değiştiriyor L E D olarak. Sadece tabii bu şekilde yanmıyor. Ses biraz fazla geliyor farkındayım ama bu benim kasadaki olan fanlardan, hele egzoz fan birazcık e, ufak olduğundan fazla bir ses yapıyor. Ama e, gayet iyi ve güzel duruyor görünüş olarak da. Bir de şunu söylemek isterim. A M D takacak arkadaşlar. Bayağı bir uğraşa hazır olsun. Çünkü yayı bayağı bir gergin. Yani o taktırdığınız kenarlarına taktırdığınız yay çok gergin olmuş. Daha yani e, yumuşamamış. Hatta takmadan önce yayı birazcık şöyle bir oynatın edin. Ondan sonra takmaya e, çalışın. Ben bayağı bir cidden o şeyini geçirinceye kadar, o şeydeki ucundaki yeri geçirinceye kadar bayağı bir ter döktüm. Onu söyleyeyim baştan A M D takacak arkadaşlara. Evet arkadaşlar, tekrardan görüşmek üzere. Her zaman söylüyorum, bir isteğiniz arzunuz olursa bana e, Instagram'dan veya e-mail'den ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım.